Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Havacılık sektörünün geçtiğimiz hafta oldukça düzgün durması, piyasa şartlarına nazaran pozitif kalmasının ana sebebi İngiltere'nin 22 Eylül itibariyle havacılık sektörünü canlandıracak olan kırmızı listeden çıktığını duyurmuştu. Şöyle tekrar şirket hissesine baktığımız zaman aynı Türk Hava Yolları'nda gözüken yabancı alışları mevcut ve en iyi toplayıcıların yabancılar üzerinden gerçekleşmesi şirketin trend oluşturma ihtimalini arttırmakta. Önemli bölgeler neresi bakarsak 67 bölgesi daha önceleri defalarca destek olarak çalıştığı için şirket hissesi şu anda 67 bölgesinden kırmızıyı aşağı yönde kırmadan buradan net bir dönüş sinyali üretmiş oldu ve 70 bölgesine kadar pozitif kalmayı başardı bu haftanın karmaşasına rağmen. Ve ilk direnç noktamız da yaklaşık 72.45, hadi 72.5 diyelim ona, 72.5 seviyesi. Bu bölge aşılırsa şirket hissesinde 76 bölgesine kadar, yani %8,5, %9 civarlarında bir potansiyel yatıyor diyebiliriz şirketin bu kanal aralığındaki yükselişi sürerse. Ama bizi çok tedirgin etmeyecek olan şey ne? Şirketin nakit girişi. Son 3 ay içinde şirket hissesinde zaten oldukça zor bir dönemdi biliyorsunuz ve yüksek bir zarar açıkladı şirket hissesi Türk Hava Yolları'na nazaran ve şirketin en büyük taşıyıcısı Citibank ve geçtiğimiz dönemde yapmış olduğumuz analizlerde de pandemi döneminde şirket hissesini 7-8 milyon lotluk alışla Citibank takip etmişti ve şirketin yaklaşık 25-30 liraya kadar düşmesinden sonraki canlanmasını onların mimar eseri altında olmuştu. Şöyle devam edersek şirketin son bir hafta içinde gerçekleşen işlemlerde geçen hafta yabancı kurumların yine net bir yüklenici olduğunu gördük tahtada ve şirketin bu sayede pozitif kalmayı başardığını görüyoruz. Ve nette 406 bin lotluk alış bence bu şirket hissesi için oldukça güzel. Türk Hava Yolları'nda çok daha net bir para girişi söz konusu ve önümüzdeki günlerde şirket hissesinin 72,5 seviyesini yukarı yönde aşarsa 76 bölgesini test etmesi beklenir. Yani bu bölge aşıldığı zaman ben artık 76 bölgesini beklerim. Eğer 76 bölgesi aşılacak bir pozisyon yaratılırsa, piyasa canlı kalırsa şirket hissesinin ilk etapta 81 direncine doğru yönelmesi beklenebilir. Ama 76 bölgesi geçilmeden şirket hissesinin kısa vadede bu kanal arasında gel git de devam etmesi mümkün. Ve 67 bölgesini gördüğünüz gibi defalarca destek ve direnç olarak çalışan bir bölge ve güçlü bir bölge. Yani şirket hissesinin her zaman bu bölgeden yukarı yönde tepki verdiğini biliyoruz. Bunun da sıradan bir tepki olup olmadığını öğrenmek için de bu hafta pazartesi salıdan itibaren aracı kurum dağılımında net yabancı girişinin devam ettiğini gözlersek muhtemelen şirket hissesi ilk etapta kapanış fiyatına göre yaklaşık 72,5'u test etmek isteyecektir. Mutlaka test edecektir. Ve bu bölge yukarı yönde devam edecek olursa 76 bölgesine kadar devamı kaçınılmaz olacak. Bu da yaklaşık %9'luk bir kar demek. Oldukça güzel bir kar.
Ve aynı şekilde şirket hissesi 72,5'u geçer, birazcık daha tırmanır 74'lere, sonra tekrar 72,5'u aşağı yönde kırarsa kısa vadede tekrar yönünü 67'ye çevirebilir. Bunun gerçekleşme ihtimalinde yine aracı kurum dağılımındaki yabancı oranındaki azalmayla desteklenirse analiz birazcık daha düzgün ve net olacaktır. Önümüzü daha rahat göreceğizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.